Bu videoda DraftSight iki bin yirmi beş ile gelen yenilikleri inceleyeceğiz. Step dosya formatı, programlar arası çalışmayı sağlayan yaygın bir C A D formatıdır. DraftSight iki bin yirmi beş ile artık DraftSight bu dosya formatını içe aktarabilmektedir. DraftSight iki bin yirmi beş ile gelen diğer özellik olan D G N dosya formatında dışa aktarma özelliği, projelerinizin farklı platformlarda kolayca paylaşılmasını sağlıyor. Bu yeni özellik işbirliğini artırarak dosya uyumsuzluğu sorunlarını ortadan kaldırıyor ve iş akışınızı daha verimli hale getiriyor. DraftSight iki bin yirmi beşteki yeniliklerden biri de özel bloklara birden fazla görünüm ekleyebilmenizdir. Artık özel bloklara farklı görünümler ekleyip çiziminizin içindeyken bu görünümler arasında kolayca geçiş yapabilirsiniz. DraftSight, tüm çalışma alanlarına menü çubuğunun eklenmesiyle iki bin yirmi beşte bir arayüz iyileştirmesi daha sunuyor. Kullanıcılar artık menü tabanlı bir arayüz ile şerit tabanlı bir arayüz arasında seçim yapmak zorunda değil. Çünkü artık arayüzümüzün en üstünde her zaman bir menü çubuğu tutma seçeneğimiz var. DraftSight iki bin yirmi beşteki diğer yenilik blok yapı paletidir. Blok yapı paleti, blokların içindeki bloklarla çalışıyor olsanız bile kullanıcıların blokları düzenlemesine, ön izlemesine, gizlemesine veya izole etmesine olanak tanır. DraftSight'ın yeni blok yapı paletiyle iç içe geçmiş bloklarla çalışmayı daha da kolaylaştırabilirsiniz. DraftSight iki bin yirmi beş ile yeni düzleştirme komutuyla tanışıyoruz. Düzleştirme komutu çizimdeki belirtilen nesneleri alır ve Z eksenindeki tüm yükseklikleri sıfıra taşır ve aynı düzlemde göstermenizi sağlar. Yeni düzleştirme komutuyla dosyalarınızı alın, temizleyin ve optimize edin. DraftSight iki bin yirmi beşteki yeni görsel stil yöneticisi, kullanıcıların üç B varlıklarını özelleştirmelerine olanak tanır. Varsayılan stilleri kullanabilir veya yüz, aydınlatma, ortam, kenar ve silüet seçenekleriyle kendi stilinizi oluşturabilirsiniz. DraftSight iki bin yirmi beşte güçlü bir yeni çizim aracı sunuyor. Dimension Space komutu. Dimension Space komutu, kullanıcının sadece birkaç tıklamayla boyut dizelerini otomatik olarak düzenlemesine ve konumlandırmasına olanak tanır. Boyutları ayarlama ve konumlandırmada zamandan tasarruf edip çizimleri daha hızlı üretebilirsiniz.
DraftSight iki bin yirmi beşte tablolar birden fazla performans ve işlevsellik iyileştirmesi alıyor. Bu iyileştirmelerden bazıları tek tek hücrelere blok ekleme, tablo ayarlamalarına izin veren hızlı kavramalar, daha kapsamlı bağlamsal menüler, otomatik formüller ve çok daha fazlasını içermektedir. DraftSight'taki diğer yenilik, yeni boyut stili yöneticisi. Artık boyut stillerinizi sekme tabanlı, pratik bir arayüzde oluşturabilir, düzenleyebilir ve paylaşabilirsiniz. Tüm boyut seçenekleriniz elinizin altında, üstelik yönetmesi de çok daha kolay.